Arkadaşlar, sonunda şarkımız geldi Nisa.
Evet, ben
Çok bekledik, çok çalıştık. Onun adı Kara. Benim adım da Sirac Toylar. YouTube'da görebilirsiniz.
Şimdi benim şarkılarıma.
Arkadaşlar, önce başlıyoruz. Arkadaşlar, ben mi söyleyeyim yoksa önce Snapchat'ten mi gösterelim?
Snapchat'ten dur.
Önce Snapchat'te yaptık arkadaşlar.
Ama nasıl ben
Ben onu söyledim.
Benim bu şarkıya gideceğim.
Adı Kara, YouTuber Sirac Toylar.
Bir de herkes duyuyor sesleri.
Evet arkadaşlar, video like ama ve abone olmayı unutmayın.
Heh, tamam.
Tamam. 3, 2, son 2, 3, 4.
Para, para, lara, tamam. Ama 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 benim kafam yok yok yok. Kendime inanmadım. Yoksa bilirdim. Ama ama kimse bana inanmıyor. Niye ben bilmiyorum. Niye ben kendime inanmıyorum. Bana yardım eden kara, para, lara, Tamam.
Bitti. Şimdi ben şarkıyı söyleyeceğim.
Benim kafam yok yok yok.
Arkadaşlar, şarkının adı ne? Nisa, sen söyle.
Kara kere.
Kara kere. Arkadaşlar, şarkıyı söyleyeceğim. Şimdi Nisa da ne diyeceksin?
Ben bir yapıyorum.
Tamam. Son bir, üç, dört. Kara, para, lara. Tamam ama ama benim kafam yok yok yok. Yoksa bilirdim. Ama ama kimse bana inanmıyor. Niye ben bilmiyorum. Niye ben kendime inanmıyorum. Bana yardım eden var mı? Biri var mı? Creeper'ler patlıyor patlıyor. Arkadaşlar, buydu. Güzel miydi? Bir tane daha şarkı gelecek. Ona da Nisa söyleyecek.
Evet.
Çok komik. Cry Baby adı.
Evet, Cry Baby ama daha yapmadım.
Yapacağım.
Yapacağım ama şarkıyı da öğrenmedim.
Belki de dört şarkı daha gelecek.
Başka başka şarkılar da gelir kafamıza.
Arkadaşlar, bizim evimiz yapılacak. Bir tane adam da aşağıda var. Değil mi? Bakın, burada var. Trampolin arkada görürsünüz. Trampolin. Tamam arkadaşlar. Umarım video beğenmişsinizdir. Bir like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bence çok güzel bir şarkıydı.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay. Abone olmayı unutmayın. O kırmızı şey var ya, ona o abone olursun. Tamam. Bay bay.